Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? Nasip olursa arkadaşlar ben şöyle dolabımdan bezelye çıkardım. Yazdan koydum bezelyemden. Şöyle bir tane ufak boylu soğanım var. Şöyle iki tane, iki diş de böyle samsam var arkadaşlar. Şimdi onlardan bir yemek yapacağım. Şöyle ince ince doğrayayım soğanlarımı. Arkadaşlar biraz da şöyle unu pata yapacağım. Şöyle soğanımı tuz attım az bir şey. Şöyle çay kaşığıyla uğuyorum ben bunu şimdi. Şöyle bir tarafta tencereme soğanı doğradım. Böyle pır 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 döndürüyorum değil mi telefonu arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar iki tane de samsam doğradım. Bakın salça attım içine. Bu salçayla şöyle kavrulsun. Şöyle patatesim var. Buna da iki tane sarımsak atacağım arkadaşlar. Güzel tat veriyor. Ben de bir iki sefer yaptım. Yani güzel tat veriyor arkadaşlar. Tamam Abdullah. Arkadaşlar soğanlarım iyice kavruldu. Bakın bezelyemi atıyorum böyle içine. Buzluyken. Bakın buzu çözülmeden atıyorum. Şöyle çay kaşığıyla bir kaşık toz şeker atıyorum içine. Abdullah! Şöyle arkadaşlar. Bakın. Soğuk su ekliyorum üstüne. Sıcak su dökmüyorum ben böyle şeylerime. Buzluyken dökmüyorum arkadaşlar. Bu buraya kaynadıktan sonra sobamın üstüne koyacağım. Şimdi sobam hafif öyle yanmaya. Ağırdan yanıyor. Bu su yeter arkadaşlar ona. Buna ben patı atmayacağım içine. Sade pişireceğim. Altını verelim şöyle. Kapağını kapatayım. Bu burada kaynadıktan sonra sobanın üstüne koyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi buna da iki tane sarımsak rendeledim. Rendeledim için arkadaşlar. Rendeleme yaptım.
Şöyle arkadaşlar az bir şey karabiber atıyorum. Bakın güzel tat veriyor. Bizim köylerde önceden biz uşaklığımızda yapardık yani köylerde durarken böyle biz bunun patates salatası demezdik. Oma patates derdik arkadaşlar. Biz sadece soğanla yapardık böyle kuru soğanla. Pırasa da atarız biz bunun içine. Maydanoz atarız. Havuç filan. Benim şimdi maydanozum yok. Saksıdakinin, balkondakinin de yolaklı yolaklı ak yetişmiyor arkadaşlar. Soğuktandı tabii ki. Yeşil soğanım vardı ama çıkmadım balkona. Böyle arkadaşlar havucum da kalmamış. Buna bir de ben şimdi yağ atacağım. Yağdan sonra böyle karıştırıp hazır arkadaşlar bu. Böyle bu şekilde. Dediğim gibi karabiber, pul biber. Telefonda oynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yağ dökeyim içine. Bakın. Azıcık daha atayım. Aslında yeşil soğan da güzel gidiyor buna da. Balkona çıkması var. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi işte biz bunu köylerdeyken oma pata derdik. Gene bizim yani Arık'ta köyde yani oma pata diye geçiyor arkadaşlar bu. Şimdi artık patates salatası diyorlar bunlarda. Böyle kapağını kapatayım arkadaşlar. Bu yemeğe hazır. Şimdi az bir şey de tuz atacağım içine. Şöyle. Yeter tuz bu. <laughs> Bezelyem de kaynadığı zaman sobamın üstüne koyacağım değerli takipçilerim. Dediğim gibi sarımsak çok güzel gidiyor arkadaşlar. Bir tat veriyor. Öyle güzel tat veriyor ki buna. Ben de sarımsağı 2-3 kere attım. Paşam yemeği ama alıştırmak zorundayım bunu. Alışsın artık, yaramaz. Böyle arkadaşlar. Kapağını kapatayım. Beklesin artık. Arkadaşlar yemeğim bu şekilde. İçine biraz da nohut attım ben. Nasıl olacak bakalım, sizden beraber deniyorum nohutu da. Bezelye yemeğini böyle pişirdim de nohut atmadım. Zekiye nohutlu bezelye yiyeceğim bu akşam.
Onu biz daha yedi miydik?
He? Karışık nohut bezelye. <laughs> Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Bakın görüntüsü güzel ama tadına bakalım. Bu sobamın üstüne pişsin arkadaşlar. Sobam da yanıyor.
Ondan geliyor ses.
Ne yapıyorsun aşkım ottom? Bak kolam koyuyor diye. Çay bardağına mı düşürdü artık kolayı?
Aynen.
<laughs> Bakın arkadaşlar kolam artık kolayı artık çay bardağına düşürdüler bak. Kendileri büyük bardakla içiyorlar. Fıstık almış eğlence yapmayı. Can sıkısı da mı hafta sonunda mı yavrum?
Yani.
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Pazartesi doktora götüreceğim beni. Gitti paracıklar, Zeki'nin paracıkları.
Yoldan feda olsun.
Allah razı ol yavrum. Ne yapalım arkadaşlar? Kimse istemez ama. Yani sağlığımıza gidiyor sonuçta. Bir iki yüz daha gitti. Ay. İnşallah faydasını görürüm arkadaşlar ya. Paşam.
Efendim anne.
Ne diyeceksin abilere ablalara ya?
Ne diyeyim?
Kanalımızda kalın de. <laughs>
Abone olsunlar.
Kıvırcığım benim. Oh, kıvırcık salatam. <laughs> Arkadaşlar yemeğim bu şekilde. Bakın arkadaşlar.
Değişsin ya.
Bakın tabağa koyayım şöyle. Havucum yok arkadaşlar. Havucu olsaydı daha havuç da atacaktım ama havucum kalmamış. Bakın. Yemeğim bu şekilde. Yemeğim pişti arkadaşlar. Bunu kenara alayım ben şimdi. Misafirlerim de gelecekmiş. Yanına bir de çorba yapayım. Az bir de pilav yapayım arkadaşlar. Bunun yanında pilav gider. Böyle değerli takipçilerim. Vallahi yemeğimiz nohutlu bezelye de güzel oluyor ha. Arkadaşlar sadesini böyle bezelye pişirdim ben denesin de ama nohut atmadım. Nohutu ilk daha sizlerle beraber attım şimdi. Güzel oluyor. Benim adam da beğendi yani. Böyle şeyler sevmez ama yedi bunun neresine geldiyse. <laughs> Neresine geldiyse yedi. Ben bunun yanına dediğim gibi de pilav yapayım arkadaşlar. Salatam hazır. Marul doğradıydım. Bir de çorba yaparız, tarhana çorbası. Daha ne olsun arkadaşlar. Allah'ım olmayanlara da nasip etsin. Arkadaşlar pilavı yani yaparken ben şimdi bu videomu kısa keseyim. Onlar da yoldalarmış. Ben sizlere Allah'a emanet ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalımda kalınız. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bay bay.